Merhaba arkadaşlar, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. 1 Mayıs 2023 günlerden pazartesi arkadaşlar. Tüm işçi emekçi kardeşlerimizin günü kutlu olsun arkadaşlar. Bugün emekçi kardeşlerimizin, işçi kardeşlerimizin işçi bayramı, işçi günü kutlu olsun. Arkadaşlar bugün biz çalışıyoruz. Malum işlerimiz yoğun. Güzel bir montajın sonundayız arkadaşlar. Burası İncek, İncek arkadaşlar, köyün içindeyiz. 1+1 evler var burada. İncek köyün içindeyiz arkadaşlar. Kombimiz Bosch 1200. Montajımızı bitirdik. Burası şöyle arkadaşlar. Salon tarzı mutfak, bir tane de oda var. Kombimiz 1200, sadece 3 tane peteğimiz var. Kombimizi taktık. Alt bağlantılarını yaptık. Müşterimizin isteği üzerine tüm bağlantıları arkadaşlar vana taktık. Görüyorsunuz sıcak su, soğuk su, kalorifer dönüş. Üçlü kolektörümüz var. Sigortamızı taktık. Doğalgaz boruları çekili değildi. Şöyle güzel bir şekilde doğalgaz borularımızı da çektik. Saatten itibaren arkadaşlar projemizi çizeceğiz. Saati takarken de peteklerimizin suyunu doldurup bir test denemesi yapıp sonra Başkent Gaz gelecek, onaylayacak. Ondan sonra kombimizin servisi gelip garantimizi başlatacak arkadaşlar. Ankara ili sınırları içerisinde arkadaşlar kombi ihtiyacınız varsa tesisat işlerinde, proje işlerinde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi bizim işimiz. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç kombi işi bizim işimiz arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Dediğim gibi burası İncek köyün içi. Bosch 1200. Ankara'da bu tarz işlerinize WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.